Enerji Beden Oyunlarından merhaba, günaydın.
Günaydın Süleyman.
Bugün dünden beri yaşadığım tecrübelerden bahsetmek istiyorum. Pala Kemal'i eşitledikleri bir oyuncuyu Adıyamanlı enerji takımıyla eşitleyip Bebek sahil olayını gerçekleştirdikten sonra kaldığım kampta onlara bir yuvalanma yeri yaptılar. Bir mikrop olarak, bir şey olarak yuvalanma yeri yaptılar ve enerji beden oyunlarında yuvalandılar. Yuvalandıktan sonra da çay ve bardak ve çay kaşığı ilişkisiyle oluşturdukları demir yoğunluğuyla kendi vücutlarını yapıp daha sonra esmer yaptıkları palanın bacaklarını Mustafa ile kırdırdılar ve bacakları kırılan Mustafa işte bu tekkenin Fatih'in etrafında sürünen adamları oluşturmak için tekrardan böyle bir şeye geçti ve sabah gelirken yine Mustafa kendine Hayriye kimliği buldu. Dün Hayri kimliği bulup akşam G'yi oynayarak gününü tamamlamaya çalışmışlardı. Bu sabah da Pala'nın bacaklarını kırıp Hayriye kimliğini oluşturup kapalı çarşıda Hayriye'yi giyindiler tekrardan ve yeniden yeni oyuna hazırlandılar. Tekkeci nezaretinde ham nam devam ediyor ve Ukrayna ve Rusya savaşı ve savaş dinamikleri hiçbir zaman ellerinden bırakmadıkları unsurlardan biri.